Erenler Düğün Organizasyonları olarak hizmet veren firmamız, yüzyıllardır süregelen Konya'nın düğün pilavı geleneğinin ilk günkü gibi bozulmadan devam etmesi için özen gösteriyor. Müşteri memnuniyeti ve güvenini her zaman birinci planda tutuyoruz. Teknolojik gelişmeleri ve yasal düzenlemeleri yakından takip ederek tüm çalışanların katılımıyla sektörde akla gelen ilk firma olmak istiyoruz. Zaten bizi tercih eden müşterilerimiz ve bizim pilavımızı yiyen misafirlerimiz bu tattan vazgeçemiyor. Düğün yemeğinin kaliteli kabul edilmesi için lezzetli, sağlıklı ve hijyenik olması çok önemlidir. Öncelikle ham madde alımında dikkatli olunmalıdır. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan onaylı ve üzerinde üretim ve son kullanma tarihi, parti numarası bulunan ürünler alınmalıdır. Ham maddenin düğün yemekleri için elverişli şartları sağlaması, sağlıklı ve hijyenik ortamda üretilmiş olması gerekir. Et ve süt ürünleri yüksek risk taşır. Et ve süt ürünleri alınırken soğuk zincir kırılmamalı ve alınan ürün izlenebilir olmalıdır. Depolama uygun koşullarda yapılmalıdır. Bizler de ekibimizle birlikte bu kuralların önemini bilerek gereken hassasiyeti gösteriyoruz. Aynı zamanda yemek pişirmede kullanılan ekipmanların temiz olması da büyük önem arz ediyor. Bilindiği üzere Konya geleneksel düğün yemeğinde misafirlere yoğurt çorbası, etli pilav, bamya çorbası, zerde ve irmik helvası ikram edilir. Bunların sunumunda ve sıralamasında dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Ustalarımız düğün yemeklerini pişirirken geleneksel yöntemleri kullanıyorlar. Kültürümüzün en önemli ögelerinden olan düğün pilavımızın korunarak devam ettirilmesi için özen gösteriyoruz.
Kalite kontrol açısından yemekler pişirilirken pişme sıcaklıklarını kontrol ediyoruz ve pişen yemeklerden kontrol amaçlı numuneler alıyoruz. Bu numuneler buzdolabında iki gün saklanıyor. Yemeğin pişirilmesinden sofraya gelişine kadar çalışan tüm personelin temizlik ve hijyene dikkat etmesi de olmazsa olmazlarımızdandır. Bu konuda personelimize sürekli hijyen eğitimleri veriliyor. Tabii her organizasyonda çalışan kişiler aynı olmuyor. Organizasyonun büyüklüğüne göre çalışan sayısı da artabiliyor. Bizimle birlikte çalışan arkadaşlarımızın yemeklerimizin sağlıklı ve hijyenik olması hususunda aynı hassasiyeti göstermelerine önem veriyoruz. Bu açıdan da çekirdek kadromuzdaki çalışanlarımız yeni arkadaşlarımıza süreç içerisinde sürekli eğitim veriyor aslında. Önemli olan bu konudaki bilincin had safhada tutulmasıdır. Çalışanların kişisel hijyenlerine dikkat etmesi, daha sonra da çalışırken iş kıyafetlerini giyerek eldiven, kolluk ve bone gibi iş gereçlerini kullanmalarını sağlıyoruz. Çalışan personelin her altı ayda bir portör muayeneleri yapılıyor. Personelin gıda üretimi için gerekli koşullara uymasını işletmemizde tesis etmiş oluyoruz. Tüm bunları uygulayarak Konya'nın geleneksel düğün yemeği sağlıklı bir şekilde sofralarımıza gelmiş oluyor. Halkımızın da teveccühleriyle kalite standartlarımızı her geçen gün daha da arttırmayı hedefliyoruz. Her organizasyondan sonra misafirlerimizin damağında hoş bir lezzet, dimağında ise mükemmel bir ziyafet izlenimiyle ayrılması bizlere büyük bir haz veriyor.